Abi hani olur ya bazen burama kadar geldi artık yeter deriz. Biz de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarının burama kadar geldi dediği her ne varsa bunu araştırıyoruz efendim. Nedir sizin burama kadar geldi artık yeter dediğiniz şeyler?
Ülkenin komple satılması. Ordu dejenere edildi. Yargı e, adam kendisine bağladı. Polis emniyeti kendi polisini yaptı. Her şey onun kontrolünde, tek adam yönetiminde. Bugün padişahta, eskiden padişahta olan yetkilerin çoğu onda. Çünkü eskiden padişahın verdiği kararı kadı bozabiliyordu. Yani kadının verdiği kararı padişah değiştiremezdi. Şimdiki zamanın kadısı da yargıdır. Şimdi Cumhurbaşkanının verdiği kararı kimse bozamıyor. Tek adam idare ediyor. Her şeyi o biliyor. Ekonomiyi o biliyor, dış siyaseti o biliyor, iç güvenliği o biliyor, her şeyi o biliyor. Ve ülkenin durumu da bu. Ben şimdi şuradan bir çorba içtim geldim. Çorba. Ben emekli astsubayım. Askerim ben. otuz bir lira bir çorbaya para verdim kardeşim. Bir çorba otuz bir lira. Git sor bak. Bu ülkede ekonomi bitti. Ordu bitti. Yargı bitti. Benim iki tane çocuğum var. İkisi öğretmen. dört buçuk milyon lira maaş alıyorlar. Bugün bekçi, bekçi altı milyon para alıyor. Ortaokul mezunu. Böyle bir ülke olmaz. Böyle bir düzen olmaz. Yol yaptı, yol yaptı. Yol yaptı, cebinden mi yaptı? Müteahhite verdi, yaptı. kırk yıl e, geçiş garantisi verdi. Biz Tayyip Bey'den sonra daha yirmi beş otuz sene o müteahhite para ödeyeceğiz. Ne yolu yaptı?
Kılıçdaroğlu ödemeyeceğiz falan dedi abi ama bu paraları ödemeyeceğiz gibi bir şeyler söyledi muhalefet lideri Kılıçdaroğlu.
Efendim? Ya şimdi kardeşim o da oy almak için nasıl e, ödemeyeceksin? Ülke devamlılık getiren bir şeydir. Devlet devamlılık getiren bir şeydir. Yani devlet e, Tayyip Bey karar verdi, Mehmet geldi, ben kabul etmiyorum. Böyle bir şey yok. Adam Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti ile sözleşme yapmış. Sen de bu hükümetin başıysan bunu, bunu gerçekleştirecek.
Herhangi bir bu e, geçiş garantilerinde sıkıntı olursa abi bu e, mahkemelerde İngiliz mahkemeleri bakacak. Buna ne diyorsunuz?
Abicim zaten uluslararası hukukta bunu söke söke alacaklar yani. Sen ne diyorsun ya? Öyle ben vermem. Ben. Bu sen e, komşundan borç aldığında e, benim oğlan aldı ben ödemiyorum diyemezsin. Böyle bir komiklik olabilir mi? Şimdi bakın kardeş, mil, e, millete havaalanı yapılıyor. Mesela Kütahya Havaalanı yapılıyor. Müteahhite kaç bin kişi garanti vermiş. O şehrin nüfusu o kadar yok zaten. Şimdi devlet hastanesi e, yapılıyor. Hastaneye garanti veriyor şu kadar hasta gelecek. Yol yapıyor şu kadar araç geçecek diye garanti veriyor. Ha, bunu olmayınca ne oluyor? Geçmeyince ne oluyor? Ben Antalya'dayım. İstanbul'a hiç gitmedim. Ee, Boğazlardan da e, köprülerinden geçmedim. Ama ben o köprüden geçmediğim halde o köprünün parasını o müteahhite ödüyorum.
Ya bir de şöyle bir durum var. Siz birçok şey eleştiriyorsunuz burada. Ben daimi olarak burada insanlara mikrofon uzatan bir muhabirim. E bir de haline çok memnun olan insanlar var. Hatta sizin gibi konuşan insanlara da pek iyi şeyler söylemiyorlar.
A- abicim onlar bak şimdi o insanı getir benim karşıma.
Nankör diyorlar.
Bu ülkenin durumundan çok mutluyum. Ee, AK Parti çok iyi diyen adamı getir bana desin ki, diyor ki benim diyor vatanımın bir taşını vermem. O adama de ki sen bu vatan kaç metrekare yüz ölçümünü söyle de bilmez. O adam ekonomi çok iyi diyor. Bu ülkenin dış borcu ne kadar de kimse bilmez. Onlar bilmez. Onlar şakşakçıdır abicim. Şak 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 böyle. Ya git kardeşim bakkala git. Benim evimin altı bakkal. Her hafta fiyat değiştiriyor adam. Şakkıdı şakkıdı şakkıdı. Çünkü sattığını alamıyor. Onun için yani ben ben altmış dört yaşındayım. Ben çok şeyler yaşadım ama sizin gibi gençlere acıyorum. Bu ülkenin geleceği sizin gibi gençlere acıyorum, acıyorum.
Onu sormak Öğretmen çocuklardan bahsettiniz abi. Çocuklarınız varmış ve belki torunlarınız da vardır.
Evet. Biri eczacı, biri öğretmen.
Belki bilmiyorum torunlarınız var mı? Onların geleceğini nasıl görüyorsunuz? Torunlarınız varsa.
Acıyorum ya. Benim çocuklarım devlete güvenmiyor, garantisi yok. Çünkü padişah, padişah geliyor diyor ki seni, seni, seni açığa aldım. Neden? Aldım. Bu kadar basit. Hakim o, savcı o, yargıç o, her şey o. Bitti. Ha tabii.
Peki, bu nereye kadar devam eder böyle abi?
Tayyip başımızda olduğu müddetçe bu devam eder kardeşim.
Abi sen dedin ki uluslararası mahkemelerin verdiği karar geçerlidir dedin değil misin? Biraz önce. Ben ona karşı geliyorum.
Bir, tamam, yarın Tayyip gidince ee, uluslararası mahkeme karar verir de şakır şakır alır.
Türkiye Cumhuriyeti,
He, bağımsız devlet değildir.
bak Türkiye Cumhuriyeti İstiklal Savaşı yapılarak kuruldu. Kuvayi Milli...
Kardeşim İstiklal Savaşı başka.
Tamam bir dakika bir dakika.
İstiklal Savaşı savaş düşmana karşı yapıyorsun.
Tamam, bağımsız bağımsız mahkemelerin verdiği kararlar geçerlidir. Orada verilen karara ben karşıyım mesela. Bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak karşıyım.
Ama senin sözleşmen var kardeş.
Ben atmadım. Bana kimse sormadı bu anlaşma.
Senin dev, seni temsil eden devlet attı.
Beni, beni o, o, o imzayı atanlar beni temsil etmiyor. Ben Türkiye Cumhuriyeti Kuvayi Milliyeciyim ve bu anlaşmalara karşıyım.
Güzel. Tamam, ben de karşıyım. Ben de karşıyım. Ama seni temsil eden yurt dışında senin adına sözleşme yapan e, devlet başkanlarının attığı imza bizi kapsıyor. Kabul et, etme.
Beni etmiyor.
Etmiyor ama beni de etmiyor ama ben onu ödemek zorundayım. Ben etmiyorum diye ödemiyorum.
Ben ödem ben ödemem. Yani ben ben ödemeyeceğim.
Abicim, güzel kardeşim sen vergi veriyorsun.
Kendileri ödesinler. Saraylarını satsınlar, ödesinler.
Satmaz onlar. Onlar daha yeni saray yapılıyor. Daha birçok saray yapılıyor.
Bir şey, bir şey,
Tamam mı? Yeni de yazlık saray yapılıyor.
bir şey söylemek istiyormuş abi şu an.
Kışlık saray, bir sürü saray yapılıyor. on üç tane uçakla geziyor. Adam saltanat sürüyor.
Ama bu kararı, peki bu, bu kararı bağımsız
Ondan sonra buradaki emekliye para vermiyor.
Buyur, buyur gel buraya gel.
mahkemelerin, Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsız mahkemelerinin verdiği kararlarla mı bu o imza atılmış?
Gel gel.
Kardeşim mahkemeyle onun alakası yok ki.
Tamam da
Mahkemeyle alakası yok. Şimdi yurt dışı...
bana bana sormadı ki. Bana sormadan niye yabancılarla imza atıyorlar?
Onu ona soracaksın. Ona oy verirken diyeceksin ki oyunu atarken kardeşim sen benim adıma şu şu sözleşmeleri yaptın.
Abi ona yapacak bir şey yok.
Bunlara ben katılmıyorum. Sana da oy vermiyorum diyeceksin.
İşte
Öyle şey yok ki işte ben kabul ediyorum.
Peki abi size son olarak
peki biz bunu tekrar
Neyse.
bir şey sormak istiyorum abi.
mahkemeye getiririz. Biz bu mahkemeleri,
Kardeşim öyle mahkeme, mahkeme senin Türk.
bu mahkemeler Türkiye'de kurulması lazım.
Abicim uluslararası.
Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyeti he, öyle
Tamam peki öyle yap, öyle yap. Efendim canım.
Şimdi şunu sormak istiyorum abi.
emperyalistlerin uşağı değiliz biz.
Müsaadenle abi. Şimdi hani e, olmaz ama e, bizi yönetenler şu anda sizi izliyorlarsa, sizin sesinizi duyuyorlarsa onlara bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak ne söylemek istersiniz buradan?
Demokratik eşitlik ilkesi içerisinde halkı düşünen bir yönetim tavsiye ediyorum. Tamam. İyi günler.
Teşekkür ederim efendim. Efendim sizin burama kadar geldi dediğiniz şeyler.
Ben buraya kadar geldim. Hiçbir şey. Görüyorsun insanlar ne güzel maskesiz geziyor. <laughs> Vallahi ben hiç memnun değilim.
Memnunsunuz yani gidişattan.
Görüyorsunuz kaç günsün vakalar yükseldi.
Evet. Sadece virüs mü abi siz şu anda şikayet ettiğiniz şey?
Vallahi benim şu anda tek şikayet ettiğim virüs.
Mesela bazı vatandaşlar ekonominin gidişatından biraz dem vuruyorlar.
Yok o, sor- o sorun değil.
Değil mi diyorsun? Niye abi?
Bilmiyorum. Hiç sorun değil benim için. Yani yani görüşüm öyle yani.
Ha, sizin için değil.
Görüyorsun bir sürü insan var sokakta görüyorsun. Bu kadar insan ne yapıyor? Hep alışveriş yapıyordur. Paraları var ki geziyorlar.
Herkes alışveriş yapıyor. Peki yani parası olmayanı nasıl anlarız abi? Gezmeyince mi? Sokaklar boş olunca mı anlaşılır bu?
Vallahi şu anda en parasız benimdir burada.
Değil mi?
Gerçeğini söyleyeyim bak. Ben Almanya'dan geliyorum, en parasız benimdir.
Almanya'dan geliyorsunuz.
Evet, en parasız benimdir şu anda.
Niye abi Almanya'dan gelebiliyorsunuz? Ben buradan Almanya'ya gitmeye çalışsam bir maaşımla gidemem. Uçak biletini alamam.
Vallahi ben de bir maaşımla anca gelebildim şimdi. Gerçeğini söyleyeyim, iki senesin gelmiyorum. Ben de bir maaşımla yeni geliyorum.
Geldiniz mesela maaşınız ne kadar bilmiyorum ama bozdurduğunuz zaman maaşınız on katı yapıyor abi Türkiye'de biliyorsunuz. Maalesef paramız değer kaybediyor her geçen gün. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz siz?
Vallahi nasıl değerlendireyim? Vallahi ben para harcamadığım için bir şey demiyorum. Param yok çünkü harcayacak.
Anladım abi.
Gerçeğini söyleyeyim, ben böyle işte geziyorum.
Orada daha kötüsünüz aslında. Türkiye'de olsanız daha mı iyi olurdunuz abi?
Yok ben orada daha iyiyim diyebilirim.
Ya en kötü benim dediniz de.
Vallahi şu anda sokakta görseniz en kötü benimdir yani. Ben öyle düşünüyorum. Gerçeğini söylüyorum bak. İnan bak gerçeğini söylüyorum. En kötü benimdir.
Niye abi?
Ne bileyim ben, ben kendimi öyle hissediyorum. Ben para harcamaya acayip korkarım yani.
Anladım abi.
Gerçeğini söyleyeyim bak. Ben kendimi öyle hissediyorum. En kötü benimdir şu anda.
Siz hangi T V'den?
YouTube Kendine Muhabir kanalı abi.
Kendine Muhabir.
Muhabir. Teşekkür ediyorum abi. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
Yok ben de çünkü iki sene önce falan gelmiştim de gördüm yani televizyon öyle YouTube programcıları, e, Maksat Muhabbet, bir de İlave T V.
Hı hı. İlave T V var. Hani bazen deriz ya abi burama kadar geldi artık yeter deriz. Vatandaşların burama kadar ge- geldi dediği ne varsa bunu araştırıyoruz efendim. Türk vatandaşlarının nedir burama kadar geldi dediği şeyler?
Vallahi nasıl anlatayım bilmiyorum ki.
Bilmiyorum, mevcut gidişattan memnun musunuz abi mesela?
Memnunum diyebilirim yani. <laughs>
Birçok vatandaş mesela ekonominin gidişatından pek memnun değiller.
Evet.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Doğrudur. Ona da katılıyorum. Olabilir. Bazıları memnun olan, memnun olan var, olmayan var. Yani.
Anladım efendim. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.